Merhaba dostlar, güzel bir Udomyla gününden size merhaba diyorum. Nasılsınız görüşmeyeli? Ben videolar hazırlamaya devam ediyorum ve bugün size çok özel bir yerden, Udomya'ya yaklaşık 10-15 kilometre uzaklıkta olan Mavi Göller denilen bir yere gidiyoruz. Lenin zamanında bu bölge sanatoryum olarak kullanılmış ve bu bölgeye çok değerli eşimin arkadaşı Luda ile birlikte gidiyoruz. Bakalım bizi yolda neler bekliyor. Beğeni yapmayı ve bir noktada olsa bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videomu izlemeye devam. Evet, marketler. Burada bir anıt var.
Ребятишек сколько тут. Они все сюда бегают.
O çocuklar için, gençler için eğlence yeri, bakar mısınız?
Мячик уже второй мячик покупает.
Ha, burasının videosunu çekmiştik ya.
800.
Udomyla Kilisesi. Bunu da çekmiştik, hatırlıyorsunuz. Daha önceki seyretmiştiniz bu kilisenin içini. Tabii ki. Mesela burada kilise var. Yolda giderken gördüğümüz kilise. Burası da terk edilmiş. Herhalde kullanılmıyor ama kiliseye bakım yapmışlar. Gerçi üstteki şeyleri mahvolmuş ama evet, burasını böyle bir kilise. Tabii ki kullanılıyor mu kullanılmıyor mu onu bilmiyorum. Devam ediyoruz. Devam, devam. Evet. Hep böyle binalar abi. Evet, arabayla gidiyoruz şimdi şu anda. Buradaki sanatoryumu biraz bir çekmem lazım. Davay, davay. Burası sanatoryummuş. Ama tabii ki terk edilmiş. Nedenini bilmiyorum. Davay, davay, davay. No problem. Me video yes. No problem. Burası bakar mısınız aslında çok güzel bir sanatoryummuş ama yani orman içinde burada insanların daha farklı olabileceğini düşünebiliyorum. Şuradan bir camı açayım. Evet, böyle bir sanatoryum. Burada otobüs durakları böyle.
И тут как бы два санатория. Ну, не два, дом отдыха.
И несколько домиков. Здесь летом
Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Gölün kıyısı burası da. Burada böyle. Buranın gezmesi bile ücretli arkadaş. Bu ne ya? Dubalar yapılmış. Evet. Buradan köprüden geçelim. Köprüden geçti gelin. Duba yapılmış yapılmış da.
А там вот домик.
Buradan böyle köprü gibi.
Оно не отапливается, все под стеклом, панорамные стекла.
Mantıklı. Ha, burada göle giriyorlar. Büyük bir ihtimalle.
А это все сюда.
Evet, burada merdiven var. Evet. Enteresan. Abi şuradaki evler, yani o gördüğünüz evler milyon rubleymiş. Vay arkadaş ya. Burası herhalde bir düğün, dernek falan böyle bir yerlere verilmek için. Burada bir oturakları var. Gene aynı şekilde. Milyon ruble ama kaç milyon ruble onu tam net anlamadım abi. Evet, burası açık hava. Ne diyorlar ona? Kır düğünü gibi böyle bir yer. Burada gene bir ev. Güzel. Bakar mısınız bu gölün büyüklüğüne? Büyük abi, çok büyük. Ve burada çok büyük balıkların tutulduğu. Evet, geçelim bakalım. Burada ne varmış? Şuraya bir bakalım. Burada bir hani eskiden kuyular vardı. O kuyu mu yoksa öyle süs olarak mı yapılmış onu net olarak bilmiyorum. Evet, süs olarak yapılmış. Belki de daha önceden kuyu vardı burada. Burası da gene toplantı salonu gibi. Burada burada ateş yakılıyor ve gençler veya evlenen kişiler ailece burada eğleniyorlar abi. Burada ateşler yakılıyor. Buradan bir bakalım bakalım. Bizim hatun nereye gitti? İdi suda diyor. Evet. Böyle bir yer.
Nadia Muşina, Muşina da da.
Мужчина.
Evet, düğün salonu. Evet. Burası düğün salonuymuş.
Я говорю, и в окнах это озеро.
Ага. Даже
А там домики, ой, кровати, там тоже спишь, и вот утром просыпаешься, и благодать.
Evet, bir toplantı alanı. Orada düğünler, dernek yapılıyor.
Такой у нас озеро.
Bakar mısınız? Burada da evlenilmek abi güzel olur yani.
Там вот я не знаю.
Gelin buraya evlenin.
там очень низко.
<laughs>
Тот берег очень низкий, там дорога аккуратная.
Ta karşıda bir tane ev var abi.
Там вообще и очень низкие огороды все плавают.
O da çok güzel. Abi gölün tam böyle kıyısında, dur biraz yakınlaştırayım ya.
Мы поехали смотреть, думаю, я такой, ну, говорит, давай хоть так посмотрим.
Bakar mısınız?
Ага.
Настя, короче, плавали на воды, по улице, все огороды в воде, дома все покосились.
Şu ev abi ya. Şu ev.
Фу.
Ё-моё!
Şu ev abi.
Вот тебе и озеро, да?
Да. Это берег вот повыше еще есть, но там.
Çok güzel abi ya. Evet. Göl harika. Buraya da izin alarak geldik ha. Evet. Gördüğümüz yer. Ve burada çatıya çıkmak için merdivene bakar mısınız? Dik çatı olduğu için bu şekilde.
Я
Evet.
ну, вот да.
Да.
Может быть, что-то понимает, что это шутки.
Спасибо.
Ага.
Спасибо.
Вон, сними домик. Для...
А?
Номер-то? Да мы знаем, где офис-то, там же. Офис-то? Где оптика?
Burada menekşe mi derlerdi? Herhalde onlar. Burada gene bir kuşlar için yer yapılmış. Evet. Soba. Sobayı yakmış abi. Adam oturuyor. Güzel. Ev güzel. Her yer güzel. Nadia, иди сюда. Спасибо.
Мы были здесь.
Evet.
Да, сколько здесь написано, столько и есть.
Güneşin batışı abi.